Kayadan da yılan akar kayadan.
Hey kayadan kayadan da yılan akar kayadan.
Ağacımızdan gelmedik de töremiz var atadan.
Ağacımızdan gelmedik de töremiz var atadan. Ey hamudur hamudur, ayran mıdır su mudur? Ferit Ağa'nın evi bu mudur?
Gel hele gel gel. Önce bir temelimizi atalım. Şöyle sen otur. Heh, şöyle kollarını da yana aç. Oh, tamam. Kerpiç kerpiç
üstüne kurdum binayı. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı.
Of of. Oh. Hoş geldin.
Hoş gördük.
Bak bu evin.
Gördük onu gördük.
Gezip dolaşalım. Öyle teslim al.
Alalım hadi geç.
Tamam bak burası kapısı.
Onu da gördük.
Açtım kapıyı. Hadi gir içeri. Gireceğiz de ayakkabılarımızı çıkaralım. Yani ben temizledim, yudum, yıkadım. Tamam mı? Hadi çıkar ayakkabılarını.
Hadi gel gel. Anam gel.
Hadi sen gir. Bas bas yenge. Ya bunlar birinci sınıf meşe. Bas bir şey olmaz. Bunlar. Yenge.
Hey!
Bak burası oturma odası.
Aa, güzel güzel ferahmış, genişmiş, rahat.
Gel gel gitme hemen gitme.
Bir dur.
Burası oturma odası.
Rahat, geniş, rahatmış da.
Bu kimin donu? Kaynatanın donu. Ben yıkamam onu. Başını yesin donu.
Bu kimin donu? Kaynananın donu. Ben yıkamam onu, başını yesin donu. Lay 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 lay. Bu kimin donu? Kumanın donu. Ben yıkamam onu, başını yesin donu. Lay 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 lay.